Merhaba, ben Mehmet Akif Ersoy. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdum. En önemli eserlerden biri Safahat yedi kitaptan oluşmaktadır. Yazdığım İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak kabul edilmiştir. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Merhaba, ben Adalet Ağaoğlu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Ankara'da doğdum. Roman ve öykü türünde kitaplar yazdım. Türkiye'nin değişik dönemlerini ve bu dönemlerin insan hayatlarının etkisini inceleyen eserler yazdım. En tanınmış romanlarım Fikrimin İnce Gülü ve Bir Düğün Gecesi'dir. Eserlerim birçok ödül almıştır.
Merhaba, ben Rıfat Ilgaz. bin dokuz yüz on yılında Kastamonu'nun Düzce ilçesinde doğdum. Türkçe öğretmenliği yaptım. Şiir, mizah, tiyatro, anı, çocuk kitapları türünde eserler yazdım. Ödüllerim var. Herkes tarafından tanıdığım tiyatro eseri, Hababam Sınıfı serisi, Hababam Sınıfı filmi çekildi ve Türk halkı bu filmleri bıkmadan sanmadan hala izlemektedir.